Bugün kedi oyuncakları yapacağız. Şimdi gelin malzemelerimize bir bakalım. İlk malzememiz şöyle tahta bir çubuk arkadaşlar. Dışarıdaki herhangi bir ince sopayı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Diğeri herkesin evinde olan herhangi bir ip. Kedi oyuncağı yapacağımı düşündüğümden beri böyle tüy olursa alıyorum. Boncuğunuz yoksa da arkadaşlar tesbihlerden, kullanılmayan tesbihlerden boncukları kullanabilirsiniz. Ben öyle yapacağım şimdi. Şimdi oyuncağımızı yapmaya başlayalım. Böyle ucuna ipi güzelce bir dolayalım. Artık yeterince sıkı oldu ve çıkmayacağını düşünüyorum. Yaklaşık bir metre kadar ipimi kestim arkadaşlar. Bir tane boncuk alıyorum ve bu boncuğun bu boşluğundan hem ipi hem de bu tüylerin uçlarını geçiriyorum. Geçirdikten sonra ipimi biraz daha çekiyorum şöyle. Çektiğimizde bu tüylerin gelmemesi için şu kısmına birkaç kez alt kısmına şöyle doluyorum. Bu ipimle değil de diğer uzun ipimle. Doladıktan sonra artık boncuğun deliğinden geçmeyeceğini düşünüyorum. Ve şöyle yine aynı şekilde şuraya biraz uzun bırakmıştım bilerek. Buraya da boncuklar dizeceğim. Son olarak şurada boncuğumu da içerisine alacak şekilde düğüm atıyorum. Kedimizi oynatacağımız ipli süsümüz hazır arkadaşlar. Şimdi bunu deneyebiliriz. Bak çok sevdi. Çok sevdi değil mi? <laughs> Diğer fikrimiz ise şu resimdeki balığı yapacağız arkadaşlar. Yaklaşık on beş lira gibi bir fiyatı var. Şimdi biz bunu kendi evimizde ellerimizle yapacağız. Ve oluşturduğum bu kalıbı kullanarak keçemin üstünden balık kalıbımı oluşturuyorum arkadaşlar. Birincisi bitti. Bir tane daha aynısından hemen çizerek bunu da oluşturdum. Şimdi bunları kesiyorum. Gözlerini yapmak için şöyle iki tane yuvarlak oluşturuyorum. Beyaz yuvarlağım biraz daha büyük olacak. Siyah yuvarlağım göz bebeği olacağı için biraz daha ufak olacak. Son bir işlemimiz kaldı arkadaşlar. Balığımızın içine e, evinizde varsa elyafla da yapabilirsiniz ama herkesin evinde olduğunu düşündüğüm pamukla yapacağım. Böyle doldurduktan sonra arkadaşlar şimdi bunun, bunun üzerine koyup şöyle kenarlarından dikebilirsiniz. Daha kolay olabilir. Ya da silikonlayıp bu kenarlarını şöyle kapatabilirsiniz. Ben şimdi silikonlayacağım. Yaklaşık otuz liraya satılan bu iki oyuncağımı da arkadaşlar tamamen el yapımıyla tamamladım. Bu tarz kedilere yönelik oyuncak videoları yapmamı istiyorsanız aşağı yorum yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.